Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni sezon çantaları çekeceğim. Çünkü Zara'da çok güzel çantalar gelmiş. Hemen tükenir diye düşünüyorum. O yüzden hemen sizinle paylaşmak istedim. Bugün kendimi de bir göstereyim. Aslında storylerde hep paylaştım ama şöyle. Bence kombinimi bir sevdim de o yüzden bir paylaşayım. Böyle bordo kemer, lacivert etek, bordo çizmeler. Çizmeleri de özel fiyatlardan almıştım. <laughs> İyi seyirler. Bu arada Cevahir'deki Zara mağazasının dekorasyonu tamamen yenilendi. Bence böyle çok daha farklı olmuş, daha Avrupa'yı olmuş. Şöyle rafları falan bir göstereceğim size. Daha fresh olmuş. Ben beğendim. Hemen orta sehpada ilk gözüme çarpan bir çantayı göstereceğim. Bu arada bu bordo. Ee, şöyle fiyatını vereyim. Neymiş? İnek derisiymiş. yedi bin lira. Bayağı böyle sert ve kalıplı. İçi şöyle. Hemen koluma bir takıyorum. Evet, elde duruşu bu şekilde. Normalde çok küçük bir kulpları var. İsterseniz böyle kolda da takabilirsiniz ama bence şu şekilde takmak çok daha mantıklı. Daha kendini belli ediyor. Dediğim gibi rengi bordo, böyle mürdüm bir renk. Tam kahverengi gibi değil. Ama çok sert. Kabuk gibi. <laughs> Aman tanrım, burada ne görüyorum? Bunu bayağıdır online'da bekliyorum gelmesini ve bir tane şimdi Cevahir'de buldum. Hemen bir takacağım şimdi. Önce bir fiyatını vereyim bir dakika. Ay rengi falan nefis. dört bin lira bir fiyatı varmış. Bu da inek derisi bu arada. Ay rengi falan şöyle yakından göstereyim, hemen takıyorum. Evet, tabii ki hemen kolumdaki duruşunu göstereceğim size. Ben çok beğendim. Çok güzel. Böyle bence fiyatı diğerlerine göre daha uygun. Baktım size, normalde biraz daha asimetrik yukarı doğru yükseliyor. Bence bunu bir de çapraz takmaya uygun olarak. Hop. <laughs> Ay ama ters oldu, bir dakika. <laughs> Şimdi oldu. Şöyle çapraz taktığınızda da daha böyle e, gerçi sporlaşıyor. Ben bu kadar sporlaşsın istemem ama tam böyle kolunuzun altına doğru kavrayacak şekilde oluyor. Şu süet çantanın da rengi çok güzel. Bu küçük bir boy. Hemen bir fiyatına bakalım. Bunun fiyatı beş yedi yüz. Şöyle göstereyim. Hemen bir içini de açalım. Şöyle bir kapağı içeri doğru katlanıyor. Hemen takıyorum. Dediğim gibi minnacık bir şey. Ve bunun duruşu da bu şekilde. Bayağı minikmiş. Küçücük oldu bu. <laughs> Ama içi güzel yani. Küçük çanta sevenler beğenir bence bunu.
Şu çanta da geldiğinden beri bayağı viral oldu. Şöyle bir fiyatını vereyim. iki bin beş yüz T L bir fiyatı var. Hepsi bu arada yüzde yüz inek derisi. Şöyle göstereyim kolumda da. Ben çok sevmedim. Ben böyle cılız çantaları çok sevmem. Çünkü kenarları böyle körüklü gibi oluyor yani öyle olmadığı için şişirdiğinizde tamamen ortası şişecek. O yüzden çok beğenmedim. Ve şöyle bir çanta buldum. Zımbalı minnacık bir şey. Gerçek deri değil tabii ki. Uygun fiyatla küçük bir çanta. Ona da şöyle deri bir mont <laughs> gelmiş. Onunla böyle kombinliği verdim. Deri montu fiyatı da sekiz bin T L. Şöyle inek derisi bu da. Pardon, koyun derisi. Bir de Zara'nın bu çantasını Zara yeni sezonda şu rengini çekmiştim. Bir de çok güzel bir bordosu gelmiş. Onu çekmiştim <laughs> galiba. Şöyle hemen bir fiyatını vereyim. Elimde de göstereceğim size. Böyle kapağı bayağı sert bir yapısı var bu arada. İçi çok güzel aslında, hacimli. Şöyle dediğim gibi biraz da böyle bombeli falan. Daha böyle güzel duruyor. E, hemen bir elimde de tutacağım bir dakika. Şimdi elimde de bir göstereceğim. Bakın lacivertte de bir güzel oldu böyle bence. Hani böyle çok uygun fiyatlı, deri değil ama işinizi görecek sezondaki trendi yakalayabileceğiniz bir parça. Şöyle bir tane de zımbalı göstereceğim. Bu sezon Zara bunların babetlerini de yaptı. Rengi bence çok güzel ama zımbalıyı seviyorsanız bir göstereyim istedim. Fiyatı bin altı yüz T L. Şöyle bir de hemen takıyorum şimdi. Şöyle çapraz taktığımda bayağı böyle e, kombini hareketlendiriyor. Hoşuma gitti o açıdan. Böyle bir göstereyim dedim. Bayağı tatlı. Ha, yumuşaklığı da güzel. <laughs> Sevdim taktıkça. Zara'nın en sevdiğim çantası. Çok klasik ama bence çok tatlı bir çanta. Biraz Loewe'nin çantasına çok benzetiyorum bunu. bin altı yüz lira bir fiyatı var. Şöyle hemen bir içini de göstereyim size. İçi de çok hacimli. Geçen sene de vardı. Bu sezon yine koleksiyonda var. Bence en kurtarıcı ve derisi en yumuşak. Yani suni deriye göre çok güzel bir çanta.
Cenk Bey erkek kasaya lütfen.
bin altı yüz lira da fiyatı. Bir tane de şöyle minnacık bir çanta gelmiş. Bunun da fiyatı bin dört yüz T L'ymiş. Şu detayı hoşuma gitti. Elimde de boyutu bu kadar. <laughs> Küçücük. Bence şu da biraz fazla klasik ama ben modelini falan beğendim açıkçası. Bence tarzı gayet güzel. Özellikle şu, e, daha vintage böyle retro gözüken, e, goldlarını falan çok beğendim.
Hasan Can Bey, benzin kabin lütfen.
Ama bunun şeyini, etiketini maalesef bulamadım.
Böyle. Bir de şöyle kanvas kumaşlar, şopyer çantalar gelmiş. Aslında onların derileri falan da var. Ve bunu göstermek istedim. İnanılmaz hafif. Şöyle kocaman. Ben bunu genelde böyle daha <laughs> çoluk çocuklu olanlara öneriyorum. Böyle küçük kulpları falan da var. Hemen bir fiyat. Şöyle kocaman bir hacmi var. İçinde ayrıca bir çantası da var. Partları var. Onu da şöyle... Aa, o, o, bir dakika. <laughs> bin sekiz yüz T L. Kanvas çantaların deri olanı. Bunda da yine küçük kayışları var. Kocamanlar. Bu da gösterdiğim büyük çantanın bir boy daha küçüğü. Aslında daha orta boy. Diğeri çok daha büyük. Eğer böyle bir rengi de bence çok güzel. Hani içi falan da çok hoş. Beğendim ben bunu da. Bir tane de şöyle büyükçe bir çanta göstereceğim size. Bir dakika. Hemen bir kodunu vereceğim. bin sekiz yüz T L. Mesela şu bayağı büyük. Böyle her şeyi içine atmayı seviyorsanız buna bir bakabilirsiniz. Bunun da rengi çok güzel. Zaten içi kocaman. Şöyle göstereyim. Peki Zara'nın bu bordo sepet çantasına ne diyorsunuz? Ben çok beğendim açıkçası. Aslında kayışını bozmak istemedim ama normalde daha uzun. Şimdi koluma taktığımda tam boyutunu anlayacaksınız. Öyle kolda duruşunu da şöyle göstereyim. Aslında bayağı büyükçe bir parça. Biraz rengi orada kahve gibi çıkıyor ama daha bordo bir renk. Şöyle taktım. Bence farklı bir tarzı var. Hoşuma gitti. İçi de bayağı hacimli. Fiyatı iki bin beş yüz T L. Şu çantayı size yine Zara turunda da paylaşmıştım. Böyle suni deri benim en beğendiklerimden. Hafta sonu çekime gelmek çok zor. Çok kalabalık. Şöyle biraz clutch gibi duruyor aslında. Ben bu balık gözü detayını falan bayağı beğenmiştim açıkçası. Bence hani e, uygun fiyatlı olarak güzel çantalardan biri. Şöyle takayım. bin altı yüz T L'de fiyatı. Şöyle bir çanta buldum. Bir onu göstereceğim hemen size kolumda. Önce kodu tabii ki. Yumuşakmış da, yani suni deri ama böyle bayağı yumuşacık. Güzel. Şunun duruşu da böyle. Biraz makyaj çantası gibi geldi bana ama böyle bir farklı bir tarzı var. Yine bunu Zara genel turda bir paylaşmıştım. Üstü böyle suni süet, gerisi deri. Aslında acı kahvesini çok beğendim. Hem spor hem de deri kayışı da var. Şöyle bir tekrardan hatırlatayım. iki bin beş yüz T L. Bu arada gerçek deri mi bu? Aa, inek derisiymiş. Hmm. Bak şimdi işin rengi değişti. <laughs> Onun bir de böyle normal deri olanı da var. Böyle küçük ufak çantaları seviyorsanız buna bakabilirsiniz. Önce şöyle elimde göstermek istedim. Çünkü çok kolumda belli olmuyor. Rengi çok güzel.
Bunun da içi bayağı hacimli. Şimdi bir şöyle takıyorum. <laughs> Ortadan bastırılmış ama çok böyle içi kocaman falan. Bayağı tatlı bence rengi falan. Güzel. E, fiyatı da bin altı yüz T L'ymiş. Şimdi de Massimo'ya geldim. Burada da çok tatlı şeyler var. Bunları da tek tek göstereceğim size. Bunlar da geçen seneden beri koleksiyonda olan, benim bayıldığım ama boyumu asla olmayan deri çantaları. Önce şöyle bir fiyatını vereceğim. Yine kolumda göstereceğim ki tam boyutunu bir anlayın. Ve bakın. <laughs> Aslında o kadar kötü olmuyormuş ya bence. Ama çok güzel bir çanta. Bunun süeti, açık kahvesi, siyahı, her rengi var. İçi de o kadar hacimli ki böyle seyahat çantası gibi bile kullanılabilir yani. Favorimdir. Ve işte bu da onun süeti. O kadar güzel ki. Şöyle aslında yanlardan falan açılıyor. Böyle kapattığınızda daha küçük gibi duruyor ama bence açık hali daha güzel. Şöyle tam koluma takayım da göstereyim. Bu kolyeler bu arada bunlara dahil değil. Bunlar sadece aksesuar olarak koymuşlar. Şöyle. Şöyle uzaklaştırarak tekrardan bir çekeyim, tam rengini anlayın. Çok güzel bir kahvesi var. Bayıldım. Bunlar da mini boyda böyle örme. Bunlar da deri çantalar. Ee, bunun da bir hemen bir fiyatını vereyim size. yedi bin beş yüz elli T L. Bunun boyutu da bu kadar. <laughs> Bu küçük bir boy. Çıkaramadım. Bir de şu şekilde bir süet çanta var. Rengi aslında bana göre açık. Ama çok tatlı böyle orta boy bir çanta. Eğer beğeniyorsanız bana da bir bakabilirsiniz. Ben bu rengini daha çok beğendim, bu haki olanı. Fiyatı yedi bin beş yüz elli T L. Şöyle uzaktan tekrar göstereyim. Şunu bir beğendim ama rengiyle vesaire. Bir de ayarla daha aşağıda tutabiliyorsunuz. Rengi çok nefis dediğim gibi. Şöyle bir çanta. Bayıldım rengine. Fiyatı yedi bin beş yüz elli lira. Çok, çok büyük çantaları sevmiyorsanız onun bir küçüğü. Bu aslında bordo renkte bir kahve. Şöyle göstereyim. İçin hacmi falan bunun da çok güzel ama tabii o kocamanları daha çok beğeniyorum ama bu da güzel bence. Ay sizinle paylaştığım çantanın bir de böyle bir rengi gelmiş. Nefis, bayıldım. <laughs> Çok güzel. Ay çok beğendim. Bayıldım. Ay bunu da beğendim. Yaz da geliyor ya, bence doku olarak ona çok daha uygun. Çok güzel.
Bunda maalesef etiketini bulamadım ama zaten online'da çıkar. Bu modelde her detayı var. Dediğim gibi bence bu yaza çok daha uygun. Şunun da mesela rengine vesaire bayıldım. Bu da yine süet. Bakalım kolda nasıl duracak. Evet, kolumdaki duruşu da böyleymiş. Küçük bir çanta yani, orta bir boy. Rengi çok güzel sadece. Açık renk süetini kullandığım, taktığım çantanın bir de böyle yine dokulusu da var. Yani aynı modellerin aslında birçok farklı versiyonunu yapmış. Modeller aslında birbirinin çok benzeri. Bir tane de şöyle siyah deri bir çanta buldum. Aşırı güzel, çok kaliteli. <laughs> Hemen koluma takıyorum. Bunun kolda duruşu da böyle. Bence çok güzel bir çanta. Tam ömürlük. Al kullan. <laughs> Senelerce eskimez. Fiyatı on iki bin dokuz yüz elli. Peki şunun minikliği <laughs> bir avuç. Ay, tamamen dekorasyon yani. Fiyatı altı bin beş yüz elliymiş. Yani boyuna göre fiyat etiketi daha büyük. Şöyle de açıverdim size. Derisi çok güzel, yumuşacık ama yani bu nedir? Ama yaz akşamında güzel olabilir. Bir de şöyle daha vintage bir deri gelmiş. Aslında böyle clutch gibi kullanılabiliyor. Çok büyük, çok hacimli. Rengi de biraz daha haki. Bir fiyatını vereyim. Bu böyle omuz askısında güzel olmuyor. Bence çapraz takılabilir ya da clutch olarak kullanılabilir. Şöyle. Şöyle. <laughs> Öyle bile büyük oldu. Şöyle renk falan çok güzel ama kese gibi bir çanta buldum. <laughs> O kadar kumaş ki yani artan kumaştan çanta yapılmış gibi bir şey. Ama çok tatlı bir rengi var. Çok beğendim. Bu arada bu fular buna bağlı şey dahil değil. Konuşamadım. Şöyle göstereyim. Bu kadarcık. Şöyle kolumda duruşunu aslında sevdim ha. Yani biraz fazla küçümsedim ama bence tatlı duruyor. Rengi bir kere çok nefis zaten. Fiyatını göremedik ama çantayı bir de şurada şöyle masaya yatırayım. Bir tane de şöyle bir model göstereceğim. Zımbalı böyle parça parça kumaşlı. Hemen şöyle yedi bin beş yüz elli. Şöyle küçücük çantalar gelmiş. Aslında şu dokusunu çok beğendim. Böyle bir çapraz örgü şeklinde olanları. Ama bu kadar minik çantaları ben çok <laughs> sevmiyorum. Derisi varmış. Onun şöyle. Şunun e, şeyine bayıldım ama. Rengine vesaire dokusuna bayıldım ama tarzını çok sevmedim. Şurada da şöyle el çant, Burhan Altıntop çantaları gibi. Bunlar da beğenmediklerimin arasında.
Ee, şöyle kodunu vereceğim. Fiyatları göremedim maalesef. Bunlar beğenmediklerim. Şimdi bir de Mango'ya bakacağım. Şöyle bir çanta buldum. Bayağı da sert. Şöyle elinizde tutabileceğiniz. Şık böyle abiyelerle falan kullanmaya bence çok daha uygun. Hemen bir fiyatına bakacağım şimdi. Bunun fiyatı, ha, deriymiş bu, beş bin lira. Şöyle bir süet çanta gelmiş. Ama biraz böyle cansız bir çanta. Rengini falan bayıldım ama dediğim gibi çok böyle şey gibi. Alışveriş çantası gibi biraz. Şöyle. Bunun da fiyatı iki bin dört yüz. Bu da gerçek deri. Şöyle. Bir tane de şöyle bir süet çanta buldum. Bence bunun formu daha güzel ve kalın bir çanta. Şöyle göstereyim hemen bir fiyatını. iki bin dört yüz T L. Ve bunun koldaki duruşu da bu. İçi falan bayağı geniş aslında. Şöyle göstereyim. Bunu göstereceğim. Tabii önce bir fiyatını vereyim. bin iki yüz lira. Şöyle. Kol altına çok olmadı ama şöyle durulabilir. Şimdi bir tane de şöyle haki bir çanta buldum. Ve charm tam diyemem ama böyle bir askılıkları falan var. Aslında charm da denilebilir yani. Ben bunları çok <laughs> charm yerine koymuyorum ama rengiyle falan böyle kolunun altına kavrayışı vesaire bayağı hoşuma gitti. Bir buna bakabilirsiniz. Bir beğendim bunu. Şu zaten çokça modelini yaptığı bir çanta. Çok minnacık bir boyu var. Şöyle küçücük. Logolu. Mango'nun kendi logosunu basmışlar. Şöyle küçücük ama bayağı işinizi görebilecek. Bir de uzun kayış da var bu arada. Onda etiket yoktu. Şundan çekiyorum. Ama mesela bunda o charmlar yok. Herhalde onları ekstra alıyorsunuz. Bir tane de yine şöyle Mango'nun logosunun olduğu kenarları deri. Bunun da içinde uzun kayışı vardır diye tahmin ediyorum. Bir bakacağım. Şimdi şöyle bir koluma da takayım. Kol altına zaten girmez. Dar. Şöyle tutabileceğiniz ya da böyle kullanabileceğiniz bir çanta. Bu arada bu çantaya baktım. İçinde uzun bir kayışı yok. Tek kayışı bu. Böyle kullanacaksınız bunu. Bunun bir fiyatını hemen vereyim. Ay, kodunu verebiliyorum. <laughs> otuz euroymuş. Bir de şunun hemen şeyini. Bunun mesela dediğim gibi uzun kayışı da var. Böyle çift bölmeli. Bunun da fiyatı bin üç yüz T L. Muhtemelen o da aynı fiyatlardadır diye düşünüyorum. Şöyle. Bunlar da her sezon çıkarttığı şöyle düz deri renkleri. Bir de daha çok her sezon çıkarttığı bu modelleri var.
Bir tane de şöyle bir model buldum. Genelde böyle tam kol altını kavrayan modeller var bu sezon Mango'da. Ama rengini çok beğenmedim. Kahve değil, yeşil değil. Değişik. Bir açacağım içini. Fermuarının böyle boydan boya oluşunu sevdim. Çünkü çok rahat açılıyor ve çok rahat kullanılabilir diye düşünüyorum. Derinliği falan gayet güzel. Şöyle. Bir de şöyle çapraz, çapraz askı rengini çok beğendim. Bir de böyle lacivert bir kabanım olduğu için bence bordolar çok yakışıyor laciverte. <laughs> O yüzden uyumunu bir sevdim. Ama daha böyle çapraz takmalık bir çanta bu. Daha spor kullanabilirsiniz bunu da. Bunun fiyatı da bin dört yüz T L'ymiş. Yakından da şöyle göstereyim. Hemen bir de içini de açalım. Yani fermuarı aslında büyük ama elinizi sokmak falan biraz hemen toplandığı için biraz zor ama içinin derinliği falan gayet güzel. Renk tonu da çok güzel. <laughs> Ay, bir tane de çok ilginç bir çanta göstereceğim size. Böyle şey peynirler olur ya, böyle delik delik, onun gibi bir şey. Çok çirkin. Kayışları da inanılmaz uzun şöyle. İçinde bu arada kese falan yok yani böyle. Beğenmediğim rengin aslında şurada siyahı ve beji varmış. Mesela şunlar çok daha güzel. Özellikle baharda böyle bej renkleri falan çok daha kullanışlı olur. Siyah zaten zamansız. Bunları da ekleyeyim dedim. Evet, videoyu da Mango'da bitiriyorum. Mango'ya çok bayılmadım ama sezonun da başı. Sonrasında daha güzel şeyler gelecektir eminim ama favorim kesinlikle Zara'daki süet çantalar ve Massimo'daki bütün <laughs> çantalar olabilir. Onları çok çok beğendim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kapanışta da şöyle çizgili blazer'ım. İndirimde almıştım biliyorsunuz. Boot cut lacivert jeanim ve bordo kemerimle. Bu ara bu kemere takmış durumdayım. Hoşçakalın.